Ay neydi lan? Arkadaşlar neyse, ilk Minecraft videom. Bir dakika. Skin değiştireyim. Heh. Arkadaşlar şimdi ben komut göstereceğim. Komutları eğer şey yaparsanız bakın şöyle bir komutumuz var. Şöyle bazılarını sileyim. Arkadaşlar sonra arkadaşlar böyle yazın. Arkadaşlar eğer yazarsanız böyle yazarsanız el hareketi yapıyorsunuz. Bir de uçmak isterseniz şu, şu komut öleceğim ben. Şu. Arkadaşlar bu arada sadece bu kılıç modu var. Hadi. Arkadaşlar bir tane daha mod var da. Arkadaşlar bu arada bu kılıcı elinize alırsanız eğer hasar almıyorsunuz. Ölmüyorsunuz ya da. Ölme mesajım geldi ama ölmedim. Galiba bu o işe. Arkadaşlar kolu indirmek isterseniz şöyle değil de bunu sıfır aldım. Böyle şey oluyor. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi bakın. Bir de şöyle bir komutumuz var. Nerede lan? Heh, bu. Arkadaşlar bunu Toolbox'ta falan yaparsanız daha hızlı şey olur. Mesela bu da T N T. T N T spamlıyor. Arkadaşlar bu arada komut bloğunu almayı da göstereceğim. Şu komutla bakın iki tane oldu.
Al. Arkadaşlar bu arada galiba bu şey oldu diye. Bu arada o hava şeyi de bu. Bunu yapın. Oluyor. Ben zaten yaptığım için şu an bir şey olmuyor. Arkadaşlar bu arada sleep şeyi de böyle. Eh. Aa, arkadaşlar. Düştüm yere. Yardım edin. Lan elinizi uzatın bir. Lan elini uzatsın. Sen istedi. Ama bakalım buna. Bakalım bunu beğenecek misin? Bay bay. <laughs> Arkadaşlar sadece böyle oluyor böyle. Ama bir tane ikisi de iki yeri de aynı olan bir karakterle yaparsanız böyle yere düşmüş gibi böyle şey yapabilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Hop. Bu arada bundan çıkmak isterseniz el hareketi falan yapabilirsiniz. El hareketi her şeyi kurtardı. Arkadaşlar bu arada şeye bakın. Üstlere falan bakın. Orada benim şeyim var. Daha arkamdan şeyim buradan geçti, evet. Bu yapıyor. Arkadaşlar eğer bunu Toolbox'ta falan yaparsanız daha iyi olur. Arkadaşlar bir de bakın. Onlar kırmızı gözüküyor burada. Neyse arkadaşlar ben uçarım. Uçayım. Arkadaşlar eğer bu komutu yazar, yazarsanız bakın bozuldu. Göstereyim. Arkadaşlar yamuldum ben. Ağzım da kaydı. Arkadaşlar şaka bir yana. Bu da güzel bir komut. Arkadaşlar eğer örs yağdırmak istiyorsanız Bunu ben bir yorum, yorumdan gördüm. Şöyle hop. Arkadaşlar benim yanımda birisi olmadığı için şuraya birisi sıkıştırabilirsiniz. Ben bir de kol çıkartma vardı. Kol çıkartma. Ama eğer gelip de buradan şey yaparsanız şey yaparsanız çıkıyor. Arkadaşlar ben toprak kol şey yapmayı da bulacaktım da bu istedim de olmadı ya. Arkadaşlar tamam. Neyse. Bu sileyim. Sileyim. Hiçbir şey anlamadım ondan. <laughs> Neyse uçalım bir ya. Bir uçalım şöyle. Arkadaşlar bu arada ben o şeyi bir tane modla yapmıştım. Şimdi bunu görünce keşke bunu da yapsaydım diyorum yani. Kanaldan fotoğrafını şeyle yapmıştım, modla. Arkadaşlar bu arada çok gitti. Çok şarj gitti. Arkadaşlar arada bunu neden gösteriyorum ya bunu? Neyse. Arkadaşlar bakın şimdi. Bunu eğer yaparsınız, bunu yaparsanız hiçbir şey olmaz. Arkadaşlar bu arada kuşum var. Kuş. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar keşke, gerçi fotoğraf falan koyabilirim ben. Muhtemelen koymayacağım ama. Neden ben boşuna uğraşayım ki? <laughs> Belki koyarım.
Hadi bakalım. Böyle uğurlasak mı? Arkadaşlar buradan çıkmak isterseniz böyle yapabilirsiniz. Mesela bir R P yapalım. Şöyle. Durdurarak yapacağım tabii. Ay, bugün de biraz el hareketi çalıştım. Artık yapabiliyorum. Hop. Kendimi de yamultabilirim. Kendimi neden yamultuyorum bilmiyorum. Aa, neyse. Hop. Evime gideyim bir ya. Ho ho ho. Goodman. Şimdi onu takip edeceğim ve evine gideceğim ve onu patlatacağım. Dondu. Oh be, sonunda eve geldim. Neyse ya. Oh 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 oh. Şimdi onun evini soracağım. Hı. Çok az ama olsun. Sayılmazdır. Hop. Hop. Hey sen ne yapıyorsun burada? Eyvah yakın. Lan sen kimsin? Gel lan buraya. Şimdi görürsün sen. Ay, yağmur da başladı. Ha, al bakalım şunu. Aha, yamuldu. Aa, ben ne oluyor? Aha, tamam abi. Al abi. Arkadaşlar bu arada zaten gözüküyor. Hmm. Ay sen ne yapıyorsun? Yanlışlıkla oldu. İşte böyle adam oluyorsun şimdi. Hadi git. Dur şöyle. Al bakalım. Al hadi git.
Heh, git. Git. Allah Allah. Tamam abi tamam, hemen gidiyor. <laughs> Elmas ben de benziyor. Bana gel bu. Olsun kâr. Hmm. Sen şimdi görürsün. Şimdi seni uyurken şey seni alayım da gör. Arkadaşlar şimdi onu onun özelliklerini alacağım. Hıp. Al al al. Tamam. Arkadaşlar hadi gidelim şimdi. Ha ha ha. Şimdi hadi bakalım. Oluyor mu? O. O. Olmadı. Aha. Ha ha. Yağmur dur. Ha, arkadaşlar çok iyi bu. Uçalım bakalım. Uçalım. Ay bu ne lan? Neyse uçalım biz. Lan o kılıç kılıç al. <laughs> Her şeyini çaldım onu. Sonra gelecek. Nasıl oldu bu? <laughs> Kendimi yamultabiliyor muyum acaba? Deneyeyim be. Hop kendimi de hop şöyle yamultabiliyorum. Aa, yamuldum. Hadi hop şöyle enerjisi yapak. Heh, tamam. Heh. Ha ha ha. Arkadaşlar kod Kotmen orada. Hemen ona şimşek çarptırmalıyım. He. Ha ha ha. Şimdi alma. Bakayım şu T N T'yi. Ha ha ha. Patladı. Şimdi şöyle. Şu şimşeği de ondan. Seni bir yamultayım da ben. Heh. Şimdi ne oldu? Kaçamıyorsun. Haha. Şimdi elime düştün. Kılıcı da yerde buldum. Düşerken galiba senin elinden düşmüş. Al bakalım. Lan bu.
Bu kolların özelliği değil mi? Allah bunu. Ha ha ha. Benim öğrencim vardı bir tane. O da bunu kullanıyordu. Çok benziyor. Evi de şurada zaten direkt. Şurada. Bakın ama uyuyor mu? Bugün gelmedi çünkü. Aa, evet uyuyor. Dur şu kapıyı kapatayım. Acaba evini silsem mi? <laughs> Dakika. Şöyle. Şunu alayım. Ve onun için yaratıcıya geçmem lazım. Şöyle. Benim el hareketim şunu. Hı. Aa, nasıl lan? Heh, tamam. Şimdi bunun evini şey yapalım. <laughs> on dokuz, on sekiz, on beş, tam. Biraz yeter olur. Bu kadar olur. Tamam. De o zaman on beşte şöyle yapsak. Şimdi şuraya ev diye kaydedelim. Sonra şöyle burayı seçelim ve şurayı seçelim. Baş fil. Şimdi hayır diyelim. <laughs> Lan. Lan o da yok oldu. Bir dakika. Şöyle what diyelim. <laughs> Gelmişti şimdi. Nerede lan? Evin girişi nerede? Heh. Evet gelmiş.
Lan Bobby orada galiba. Lan Bobby. Aa. Aa. Bu silahla yazıyor değil mi? Ha ha ha. Buraya gelmiş. Hop. Heh. Neyse. Şimdi şu şeyi de kaldıralım bir ne oluyor demesin. Ne demesin. Hop kaldırdık. Lan galiba süre bitiyor. Ya bu yaratıcı modda gezersem eğer şey olacak. Heh, tamam. Banlanacaktım ya. Neyse. Pelerin, pelerin gelmiş lan. He, gel bakayım. Lan. Lan ne oluyor? Çöktü. Allah Allah. Arkadaşlar çöktü. Neyse bay bay.